Bu gece aysız kalmış gökyüzü. Yolunu kaybetmiş bir çocuk gibiyim. Bir zamanlar benim de yıldız gibi parlayan hayallerim ve umutlarım vardı. Ama şimdi bütün yıldızlarım kaydı gökyüzünden. Aysız gökyüzü altında karanlık gece. Bir suçlu aramıyorum. Bir türlü bitmeyen bu lanet gece. Yalnızlığımın bir sembolü haline gelecek diye korkuyorum. Belki de o masum çocuğun saf duyguları beni bu karanlıktan kurtarabilirdi. Keşke uyanmasaydım o tatlı rüyadan. Ve bir güneş doğsa keşke zifiri karanlığıma. Tahta kılıçlarla oynadığımız o günlere geri dönsek.